Dostuma göre yaşıyorum yani. Arkadaşıma göre yaşıyorum.
Çok hoş şeyler yapıyor. Onu izlemek istedim. İlk kez izleyeceğim.
Siz de yılların ustasısınız. Kendisine tavsiyeleriniz oldu mu bu konuda? Olur mu da?
Olmadı, tanımıyorum çünkü ama izlemek istedim, görmek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Güzel şeyler göreceğimi tahmin ediyorum.
Peki siz neler yapıyorsunuz efendim? Sizleri neler göreceğiz ekranlarda?
Ben
Var mı projeler?
var bir iki tane televizyon projesi, onlara karar vereceğim ama Plastik Aşklar diye bir tiyatro oyunu oynuyorum.
Hı hı. Hı hı.
3 senedir. Ona devam ediyorum. Onu oynayacağım ama sevdiğim, keyif aldığım bir şey olursa bir dizide de rol alacağım. Şimdi karar vereceğim. 2 tane dizi var.
Hı hı.
Onlardan birine karar vereceğim.
O zaman bu sezon sizi televizyonda görebilecek sevgilenlerimiz.
İnşallah. İnşallah.
Peki efendim, şunu da sormak istiyorum son kez çok tutmadan. Bir kaza haberi çıktı. Aracı vurup çarptınız, kaçtığınızla ilgili. Bununla ilgili bir sizden direkt birinci ağızdan açıklama alsak.
Sence benim kaçmama olanak var mı Türkiye Cumhuriyeti'nde?
Tabii ki.
Başka bir şey söylemiyorum. <laughs>
Son zamanlarda hem Kuruçeşme'de giydiğiniz kıyafet hem de Hatay'da giydiğiniz kıyafet çok konuşuldu.
Öyle mi oldu? <laughs>
Kesinlikle gündem oldu.
Valla biraz da benim kıyafetlerim gündem olsun o zaman dermişim. <laughs> Ben sahneme her zaman özenliydim.
Hı hı.
Yani saçından, makyajından, kostümünden.